Onlar ne lan?
Biriktirdiğim paralarla kendime bilgisayar parçaları aldım. Oğlum.
Abi ben de oynayabilir miyim?
Ben dışarı dışarı gideceğim. Bunların başında dur, oynatırım seni.
Sen şimdi görürsün.
Onlar ne oğlum?
Anne ne çöp ya. Bir çöp poşeti getir de atalım. Hmm. Bunlar ne? Anne çöp ya. Bir çöp poşeti getir de atalım.
Ee!
Ne oldu oğlum?
Anne burada bilgisayar parçaları vardı. Nereye gitti?
Ben görmedim bir şey. Ben de onları attım.
Anne atılır mı? Ben onlara kaç para verdim? Kesin bu sarı tilki attırmıştır.
İftira atma ne sen demedin mi bunları çöpe at diye? Anacığım bana iftira attı. Bilgisayarla ben oynayabilir miyim?
Oyna anneciğim, oyna.